Şimdi biz arkadaşımla oturuyorduk. Arkadaşım daha salona yakın bir tarafta oturuyordu. Sonra bizim ev normalde çok ışık almaz aslında. Bir ses duyduk. Yani hiç o kadar büyük bir ses duymamıştık. Bir anda böyle evin içi bile aydınlandı. Sonra hemen elektrikler kesildi zaten anında. İşte biz de ne olduğunu anlamadık. Sonra ben balkondan baktığım zaman yan binada duman çıkıyordu. Sanırım bu bina. Emin değilim. Ama iki tarafta da elektrik yok muhtemelen. Yağıştan sonra zaten yağışlar da yani çok büyük, böyle tane tane leblebi kadar falandı. Daha da büyük hatta. Yanık olarak görmedim ama duman çıkıyordu. Bayağı büyük duman çıkıyordu hatta. Yıldırım düştü muhtemelen.